Karanlık gölgelerde saklananlar memleketi de kendi gölgelerine çekmeye çalışıyorlar. Biz ne bu karanlığa teslim olacağız ne de memleketi çekmelerine izin vereceğiz.
Bu kız Ali'nin peşinde dolandıkça bizim başımız beladan, sıkıntıdan, dertten kurtulmayacak ben diyeyim.
Seher'i bu hale düşüren o şerefsiz Ali'yi bulup içeri tıkacağız.
Ali'ye yardım etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde başarması zor görünüyor.
Ben aslında kendim için korkmadım Ali. Ben...
Sen?
Ben senin için korktum.
Görmüyor musun? Hayatımın her yerinde ölüm var, bela var. O anda mı geldiğim? O bahar koku, ben üstüme başıma ölü kokuyorum oğlum. Ya sen bu kızı seviyorsun. Ölümüne seviyorsun sen onu başka. Sen!
BirZamanlarİstanbul, Cuma günü T R T bir'de.